Engelli olan bir sahabi ama gözlerinden engelli, kalbinden engelli değil. Onun için aşk engel tanımaz, dava engel tanımaz abi. Yani bu sahabeyi niye seçtik? Şunun için seçtik. Bizim bütün mazeretlerimizi ortadan kaldırsın diye, bahanelerimizi ortadan kaldırsın diye. Spot cümle şu: kör değilsen, topal değilsen hala neyi bekliyorsun? Bu dava uğrunda koştur. Çatlarcasına küheylanlar gibi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zamanında birçok hem savaşlarda hem de anadan doğma, sonradan rahatsızlık anlamında birçok sahabi Efendimiz engelliydi. Abbas bin Abdülmuttalip, Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Amr, Abdullah İbni Caş, Abdullah bin Ebi Evfa, Harise bin Numan, Itban bin Malik, Kab bin Malik, Habib bin Füveyk, Habban bin Münkız, Osman bin Mazun, Sa'd bin Ebi Vakkas, Cabir bin Abdullah bin Amr, Hassan bin Sabit ve Hazreti Esma validemiz. Bunlar engelli olan sahabeler. Hangisinin hayatına bakarsanız bakın hiçbir işten geri kaldıklarını göremezsiniz. Mutlaka kendi kapasiteleriyle, kendi güçlerinin yettiğince Allah yolunda, bu dava uğrunda mücadele etmiş şahsiyetlerdir. Allah hepsinden razı olsun. Bugün Abdullah İbni Ümmü Mektum radıyallahu anh'ı inşallah dediğim gibi gözlerinden ama olan bir sahabi. Bir rivayette doğuştan olduğu, bir rivayette ise daha sonrasında böyle bir rahatsızlık oluştuğunu söylüyor. Hazreti Hatice validemizin dayısının oğludur. Asıl olan şey şu, bizim için, konumuz için önemli olan kısmı Abese suresinin inişine sebep olmuş bir şahsiyettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Mekkeli müşriklere Allah'ın dinini, Allah'ın davasını anlatıyor. Utbe bin Rebiya, Şeybe bin Rebiya, Ebu Cehil gibi bir kısım insana Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın dinini anlatıyor, tebliğ yapıyor. O arada Abdullah İbni Ümmü Mektum radıyallahu anh geliyor. Bana anlat ya Resulallah, bana söyle, ben dinleyeyim diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da orada şöyle dönüp yüzünü ekşitiyor. Ya buradaki kasıt şu değil, ondan rahatsız oldu. Yani şöyle bir tavır düşünün. Şimdi ben burada hitap ediyorum, bir şey konuşuyorum, bir şey anlatmaya çalışıyorum. Karşı tarafa biri gelip işte bana şuradan dönüyorsun ya. Ya şimdi işim var, bak şimdi daha önemli bir mevzu var, işim var şeklinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir tavır gösteriyor. Bundan dolayı Rabbimiz Abese suresinin ilk ayetlerini indiriyor. Ayetlerde diyor ki, o peygamber hoşlanmadı, yüzünü çevirdi. Kendisine o ama geldi diye. Onun halini sana hangi şey bildirdi? Belki o sormakla cehaletten, kirden temizlenecekti.
Ama malı ile Allah'a ihtiyaç göstermeyene gelince onun temizlenmesinden sana ne? Ama sana koşarak gelen Allah'tan korkmuş iken sen ondan yüz çeviriyorsun. Hayır, bir daha böyle yapma çünkü Kur'an bir öğüttür diyor. Sahne şu şekilde. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam müşriklere hitap ediyor. Onlara dini anlatmaya çalışıyor. Arkasından bir ama gelip onu çekiştiriyor. Bunun üzerine de Allah Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı uyarıyor. Şimdi biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın haşa burada adam seçtiğini düşünemeyiz. Yani şöyle bir durum yok. Bize bakan kısmı şu. Bak her zaman şunu söylüyoruz. Şu kapıdan girildikten sonra herkesin statüsü burada aynıdır. Allah'ın katında bütün insanlar aynıdır. Ancak takva sahipleri müstesna. Biz kime ilgi göstermemiz gerekiyor? Kime alaka göstermemiz, kimle daha fazla meşgul olmamız gerekiyor konusunda bazen hatalar yapıyoruz. Bakıyoruz kişinin işte kariyerine mi bakıyoruz, işte makamına mı bakıyoruz, parasına mı bakıyoruz? O insana daha çok, hani niyetimiz öyleyse o insanla daha çok ilgilenip o işte davaya fayda verir, daha çok ehemmiyet olur, işte gücümüze güç katar, hem ilmiyle hem bilgisiyle hem ameliyle, parasıyla falan diye Allah'tan başkasından bekleyince Allah seni oradan nasiplendirmiyor abi. O beklediğin iş oradan olmuyor. Diyorsun işte adamın malı var, mülkü var. İşte diyorsun ki bu adam bir infak etse Allah'ın izniyle bizim bütün maddesel sorunlarımız çözülür. Ama diğer tarafta da belki maddi anlamda imkanı olmayan birisi var. Onu da böyle çok basite alıyoruz, çok böyle ilgilenmiyoruz. Hani o tarzda niyetimiz oysa, düşüncemiz oysa altını çizelim. Allah da oradan farklı bir şey çıkarıyor abi. Belki onun yapmış olduğu dua bir başkasının yüreğine dokunuyor. Allah ummadığımız, beklemediğimiz bir yerden bizi nasiplendiriyor. Ama bizim bakmamız gereken yer şurası. Biz her şeyi Allah'tan bekleyeceğiz. Sebepleri kovalayacağız. Sebepler için mücadele edeceğiz. Burada sebep nedir biliyor musunuz? Burada mücadele etmektir abi. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Biz ne kadar çalışırsak, ne kadar mücadele edersek Allah da bize o kadar yardım edecek. İki kişilik başlayan sohbetler bugün binlerce insana, binlerce insanın hayatına dokunuyor elhamdülillah. Bunlar sebep. Mücadelemiz sebep. Beklememiz sebep değil. Gözetmemiz sebep değil. İstememiz sebep değil. Onun için burada bütün kardeşlerimize yaklaşırken, bütün kardeşlerimize hitap ederken, Allah'ın dinini tebliğ ederken Allah rızası için insanın statüsüne bakmayın.
Toplum içerisindeki kariyerine bakmayın. Tamam, usul, üslup noktasından, nezaket noktasından geçmiş derslerde anlattım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir meclise girdiği zaman kendisi için ayağa kalkılmasına kesinlikle müsaade etmezdi. Sad bin Muaz radıyallahu anh o meclise girdiğinde kalkın efendiniz geldi deyip bütün ashabını ayağa kaldırırdı. Neden? Çünkü bir kabilenin imanına vesile olmuştu. Bak buradaki kriter ne? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam orada kişinin davaya olan mücadelesine bakıyor. Şimdi biz bu meseleyi birkaç açıdan ele alalım abi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedim ya, bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Kim kibirlilik taslarsa Allah da onu alçaltır. Kim de tevazu gösterirse Allah onu yüceltir. Şimdi bu meselenin üç tane aktörü var. Birisi Abdullah İbni Mektum, bir diğeri Mekkeli müşrikler, bir diğeri ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam üzerinden meseleye baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayetler indikten sonra ben bu hatayı bir kere yaptım, bir daha yapmam diyerek bu inen ayetleri gizlemiyor. İnen ayetleri açıklıyor. Bu bile bu kitabın, Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğuna delildir. Ayetler direkt Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı eleştiriyor. Yanlış yaptığını söylüyor. Eğer bu haşa bir beşer sözü olsaydı kendi eksikliğine dair bir şeyi insanların nazarına vermezdi. Ve bu olaydan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, hani insana değer dedik ya, Abdullah İbni Ümmü Mektum radıyallahu anh'ı her gördüğünde ey Rabbimin beni uyardığı, ikaz ettiği kardeşim, merhaba, hoş geldin diyerek karşılardı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam müminlere değer verirdi, inkarcılara değil. Kriter iman etmiş olması. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke'nin fethinden sonra yanına gelen iki kişi var. Ebu Sufyan ve Amr İbni Aiz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a o davetlileri içeri alırken sahabe diyor ki ya Resulallah, Ebu Sufyan ile Amr İbni Aiz sizinle görüşmek istiyor diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki öyle söylemeyeceksin. Amr İbni Aiz ile Ebu Sufyan sizinle görüşmek istiyor. Müminin bu davayı bedel ödeyen insanların ismini daha önce anacaksın. Müminin değerini Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam burada gösteriyor. Şimdi bazen bazı ortamlarda şöyle mevzular oluyor.
Biz de bu camiada yetiştik, biz de bu camiada büyüdük, biz de bu mahallenin çocuğuyuz gibi insanların tavır ve davranışlarıyla karşılaşıyoruz. Onlar aslında bizim mahalleyi çoktan terk ettiler de bizim ortama geldiklerinde bizim mahalleden olduklarından bahsediyorlar. Siz kariyere, makama, mevkiye geldikten sonra bizim mahalleye hiç uğramadınız. Hep işiniz düştüğü zaman dilimlerinde bizim mahalleye uğradınız. Ama oranın menfaat elde etmek için hep o mahallede olduğunuzu, hep o mahallenin içerisinde olduğunuzu söylüyorsunuz. Bu mahalleden taşındığınızda ilk sırtını döndüğünüz insanlar ne yazık ki Müslümanlar. Ne yazık ki dava, Allah korusun. Bakın bunun karşısında Hazreti Ömer radıyallahu anh müminlere nasıl değer veriyor? Bir gün işte mecliste otururken işte Süheyl İbn Amr var, diğer işte 20 yıl sonra Müslüman olmuş sahabeler var. Hazreti Ömer'in sağında, solunda oturuyor. Kapıdan Bilal-i Habeşi giriyor. Diyor ki Süheyl sen biraz açıl diyor. Gel Bilal diyor sen buraya otur diyor. İşte kapıdan Habbab bin Eret radıyallahu anh geliyor. Diyor sen biraz açıl. Gel diyor sen buraya otur diyor. Diyor ki buradaki muhatap Süheyl İbn Amr'a bak hele bak diyor Ömer'in yaptığını bize görüyor musun diyor. Bizi ne hale getirdi. Bizi nasıl rezil etti diyor. Kızma ona diyor. Çünkü onlar İslam'ın bedelini, bu davanın bedelini öderken biz onların karşısında mücadele ediyorduk. Elbette ki Ömer'in yanında bu davanın bedelini ödeyen insanlar daha değerli olacak diyor. Şimdi bir yol yürüyoruz. Bir dava arkadaşlığı yapıyoruz. Dava kardeşliği yapıyoruz. Hepimiz birbirimiz için ayrı bir değeriz. Çünkü hepiniz benim salih ameller yapmama vesile oluyorsunuz. Namaz kılmama vesile oluyorsunuz. İlim öğrenmeme, Allah yolunda mücadele etmeme vesile oluyorsunuz. Elbette ki sıradan insanlarla sizin değer ve kıymetiniz bir olmayacak ki birbirimiz için de aynı şey geçerli. Ama bizim bakacağımız tek yer neresi? İman bağı. Müslümanlar ve diğerleri. Neden bir insan birisiyle bir ticareti varken, onun ayağına paspas olurken, diğer tarafta onun ahiretini kurtaracak biri varken ona sırtını döner? Neden ufacık bir menfaat elde edeceği bir insanla daha güzel vakit geçirmek, daha güzel zaman geçirmek için uğraşırken kendisine Allah'ın dinini anlatan, Allah'ın dinini tebliğ eden bir insandan neden rahatsız olur?
Bakın değer ölçümüz ne olacak? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir olayın karşısında hep Abdullah İbni Ümmü Mektum'u ön planda tutmuştur. Nasıl ön planda tutmuştur? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam birçok sefere gittiğinde kendisinin yerine vekil olarak Abdullah İbni Ümmü Mektum'u bırakmıştır Medine'de. Yani en yetkili kişi olarak Ümmü Mektum'u bırakmıştır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın müezzinlerinden bir tanesidir. Ebu Mahsure ve Bilal-i Habeşi ile birlikte mescitte namaz için, müezzinlik için görevli bir şahsiyette. İkinci meselemiz ise şu. İkinci şahsımız Abdullah İbni Mektum. Abese suresi üzerinden ikinci şahsımız bu. Bakın bir insan ne yapabilir? Burada da hani biz şeyi konuşuyoruz ya, dava uğrunda ne yapabiliriz? Nasıl fedakarlık yapabiliriz? Nasıl bahaneler üretmemeliyiz? Bunu da Ümmü Mektum'un hayatında görüyoruz. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanı Kadisiye Savaşı, Sa'd bin Ebi Vakkas ordu komutanı, her savaşa katılmak istiyor Ümmü Mektum. Her savaşa. Bazen izin veriyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, bazen izin vermiyor. O savaşa da katılmak istiyor. Ve orada Fetih Suresinin 17. ayet-i kerimesini ona söylüyorlar. Diyorlar ki kör için bir güçlük yoktur. Topala da güçlük yoktur. Hastaya da güçlük yoktur. Kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse Allah onu içlerinde ırmaklar olan cennete koyar. Kim de yüz çevirirse onu elem dolu bir azaba uğratır diyor. Yani bu şu demek. Sen bu savaşa katılmayabilirsin. Mazeret sahibisin. Sen bu işi yapmayabilirsin. Ama olan birinden bahsediyoruz. Olay ne? Savaş abi. Bir tarafta ama olan birisi var. Diğer taraftaki mesele savaş. Yani bunu buraya koy değil. 3 sayfa kitap oku değil. 3 sayfa ders çalış değil. Sohbet yap değil. Muhabbet et değil. Gençlerle ilgilen değil. Savaş. Diyor ki kendisini uyaran sahabeye Enes bin Malik radıyallahu anh'a diyor ki tanıdım seni, sesinden tanıdım. Vallahi ben biliyorum ki bu savaşta size bir faydam olmayacak. Belki de size bir zararım olacak. Hiç değilse kafir ordusunun karşısında müminlerin sayısını bir kişi daha fazla gösteremem mi? Hiçbir şey yapamıyor musun? Hiç elinden gelen Allah'ın dini için yapabileceğin hiçbir şey yok mu? Bir ama olan insandan daha mı acizsin? Hiçbir şey yapamıyorsan dua edemez misin? Hiçbir şey yapamıyorsan şurada koşturamaz mısın? Bir işin ucundan tutamaz mısın? Ne diyor biliyor musun? Sancağı bana verin diyor.
Çünkü gözleri açık olan birisi umulur ki, korkarım ki savaşın dehşetinden çok fazla ilerleyemez, sancağı bırakıp kaçabilir. Ama benim gözlerim ama olduğu için daha fazla gidebilirim, daha fazla düşman ordusunun içerisine saldırabilirim diyor ve o savaşın neticesinde de şehit düşüyor. Şimdi bunun üzerinden, Abese suresi üzerinden ne alıyoruz? Allah Abdullah İbni Ümmü Mektum radıyallahu anh'ı Kur'an'la yüceltti. Onun bir tavrı, bir davranışı üzerinden Allah Abese suresini indirdi ve Allah onu katına şehit olarak aldı. Üçüncü şahsımız kim? İşte Velid bin Muğire diyelim, hani onların içerisindeki Mekkeli müşrikler anlamında. Burada da kibirli insanlar var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onlara tebliğ yapıyor, davet yapıyor. Onlar da kibirli davranıyor. Burada da Müddessir suresinin 11 ve 29. ayet kerimelerini okuyabiliriz. Tekrar olarak yaratıp kendisine bol bol mal, çevresinde bulunan oğullar verdiğim ve nimetlerimi yaydıkça yaydığım o kimseyi bana bırak. Bir de verdiğim nimetten artırmamı umar. Hayır, hayır. Çünkü o bizim ayetlerimize karşı son derece inatçıdır. Onu sarp bir yokuşa sardıracağım. Çünkü o düşündü, düşündü, ölçtü, biçti. Canı çıkasıca ne güzel de ölçtü, biçti. Sonra baktı, sonra kaşlarını çattı, suratını astı, sonra da sırtını dönüp büyüklük tasladı. Bu mesele aslında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısına gelip bu kemikleri kim diriltecek diye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliğine, davetine muhatap olduğunda karşılık veren insanlar topluluğuydu. Birini Allah yüceltir ve cennetine alırken Ümmü Mektum gibi, Velid bin Muğire gibi ya da onun avanesi gibi olanları ise Allah cehenneme sokacağını o ayetlerle bize gösterdi. Sonuç olarak şunu söyleyelim abi. Bir davanın peşinde koşuyoruz. Bir davanın müntesibiyiz. Şöyle bir kendimize format atmamız, reset atmamız gerekiyor. Tekrar tekrar düşünmemiz gerekiyor. Tekrar tekrar hesap yapmamız gerekiyor. Ve buna göre karar verip o istikamette gayret göstermemiz gerekiyor. Hasan el-Benna sözünde şöyle güzel bir şey söylüyor. Diyor ki, dava kendisine sadakatle inanıldığı ve gereği ciddiyetle yerine getirildiği zaman zafere ulaşabilir. Yapmamız gereken birinci şey önce davaya sadakat.
Sadık olacağız. Bu sadakatin arkasından da ciddiyetle üzerimize düşen vazifeleri yerine getireceğiz. Ancak o şekilde başarılı olabiliriz. Başarılı olamayanlar beşinci olurlar. Beşinci olanlar helak olurlar. Allah helak olmaktan muhafaza etsin.